Arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Ee, şimdi şimdi size oy, odamda oyuncaklarımı göstereceğim. Gelin. Göstermeyeceğiz. Hadi şimdi gelin, e, size ilk önce bir şey göstereceğim. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Iron Man. Kolları açılıyor. Elleri şöyle oluyor. Bu orijinal. Dedem bir ay kaldı zaten. Dedem gelecek. Bana bir tane de orijinal, orijinal Spider-Man alacak. Böyle bacakları açılıyor. Bir de şey aldık. Roblox. Ama ben kız almışım ya. Bu kadar olabilir mi arkadaşlar? Neyse bunu çıkardım, kel oldu. E, tamam. Gelin size odamın oyuncaklarını göstereyim. Bakın burası benim çalışma masam. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Gelin gelin. Şimdi bakın. Bunu buraya koyacağız. Bakın şimdi ne olacak? Ama durdurun arkadaşlar. Dur şu yastığı çekelim. Heh, tamam. Şuraya oturun. Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Ya bu bozuk arkadaşlar ya. Bak ben sana ben, ben sana bozuk demedim ya. Neyse arkadaşlar. Gelin. Annem bu kırmızı poşet yukarıda kaldı ya. Kaldı diye. Ama ama ben onları alamıyorum. Onlarla oynamak istiyorum. Anne ne olur bak. Bak.